Vahdet Özkoçak'la konuşacağız. Ee, bir antropologla da konuşmak istedik meseleyi, salgını. Çünkü bize bu meselenin genel çerçevesini doğru bir şekilde çizip anlam, anlamamızı daha da kolaylaştıracaktır. O yüzden bu tip meselelerde antropologlara da başvurmak gerekiyor ve o yüzden biz de tam Doktor Vahdet Özkoçak'a soracağız. Efendim yayınımıza hoş geldiniz. Doktor Vahdet Özkoçak efendim hattımızda. Ee, hoş geldiniz efendim. Beni duyabiliyor musunuz?
Evet, duyabiliyorum. Hoş bulduk Eren Bey.
Çok teşekkür ediyorum. Bir antropologla konuşmak önemli benim açımdan. Çünkü bu tip insani meseleleri anlayabilmek için elbette mikrobiyoloji en önemli elimizdeki ilk kapı. Ama tek kapı değil mikrobiyoloji. Diğer bir kapı da antropoloji. Biz antropoloji açısından o kapıdan da buna baktığımızda daha önce bu insanların başına gelince ne olmuş, ne etkileri olmuş, niye olmuş, sonra bu insanlar hangi hataları yapmışlar, ne halde yapmışlar, bunların hepsini de antropoloji sayesinde anlayacağız ki hem bugün kurtulabilelim hem de yarın bir daha başımıza gelmesin. O yüzden teşekkür ediyorum efendim yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim Eren Bey. Çok sağ olun.
Şimdi geçmişteki salgınlarla başlayalım istiyorum efendim sizinle. Bizim başımıza daha önce böyle şeyler geldi mi? Yoksa ilk defa mı bir salgınla karşılaşıyoruz? Böyle insanlar ilk defa mı birbirine hastalık bulaştırıyordu? İlk defa mı ölüyoruz? Böyle çok şaşırdık birden, sanki ilk defa olmuş gibi. İlk defa mı oluyor efendim bir salgın?
Aslında Eren Bey şöyle bir durum var. Antropologlar, arkeologlar, aynı zamanda sanat tarihçileri ve tarihçilerimiz geçmiş kalıntılara bakarak ve e, dokümanlara bakarak bunun ilk olmadığını bilmekteler. Öyle ki e, tıpçılarımız da artık bu konuları kullanırken bu konular üzerine yapılmış araştırmaları epidemiyoloji dediğimiz biyoistatistikle beraber yeniden bir modelleme üzerine gidiliyor ve Trump da bunu gördüğü için önce savsaklamıştı, şu an epidemiyoloji üzerine çalışmaya ve yeni bir duyum, aldığımız duyumlara göre yeni bir istatistiksel modelleme çıkarmaya çalışıyor. Şimdi antropolojiden başlayalım isterseniz Eren Bey. Çünkü antropoloji Türkiye'de çok fazla bilinmeyen ama dünyada çok önemli olan alanlardan biri, bilim dallarımızdan biri. Antropoloji insan bilimi Eren Bey ve biz antropoloji e, bilimi yaparken sosyolojik, biyolojik ve morfolojik özellikleri bakımından insanı tam bir bütün halinde ele alıyoruz. Dediğiniz gibi biraz diğer bilimlerle de aslında çok sıkı fıkıyız. Ben de fiziki antropoloji ana bilim dalında bir öğretim üyesi olarak lisans, yüksek lisans ve doktora eğitimi bu alanda yapmış bir akademisyen olarak fiziki antropologlar için de pandemilerin, yani dünyadaki büyük salgınların ne kadar önemli olduğunu bilmekteyiz. Şimdi e, göç ve salgın hastalıklar arasında çok e, büyük bir bağlantı var aslında. Göç yolları, salgın hastalıklar. Çünkü bunu biz bin yıllardır pandemileri yaşıyoruz. Ve iki tip üzerinden geliyor Eren Bey bize. Birincisi veba.
İkincisi de kolera. Şimdi şu an sizin yansıtmış olduğunuz mesela İspanyol gribindeki ırkçılık üzerine yeni bir biyolojik savaş mıdır üzerine yapılmış bir gazete güpürünü görmekteyiz. Gerçekten çok fazla biyolojik terör unsuru olup olmadığı, bu pandemilerin biliyorsunuz Trump Çin virüsü diye açıkladı. Daha sonra Çinliler kızdı, bizden ortaya çıktı ama bizim coğrafyamızda bu bir pandemidir diyerek büyük bir atışmalar, savaşmalar oldu. İspanyol gribi sırası geldiğinde açıklayacağım en önemli unsurlardan biri, çünkü günümüzdeki sosyal medya yoktu ancak geleneksel medya üzerinden, gazete güpürleri üzerinden bir savaşlar olduğunu görmekteyiz. Tarihi kayıtlarda bunlar görülmekte. Gerçekten önemli. Şu an kara vebayı görmekteyiz ekrana yansıttığınız e, kısmıyla. Bizim aslında dünyayı etkileyen başlıca salgınlara baktığımız zaman Antoninus dediğimiz Galen salgını vardı. Roma İmparatorluğu'nda yaşamış olan ve Doğu seferlerinden dönen askerler tarafından getirilmiş salgın hastalık günde iki bin kişinin ölümüne neden olmuştu. Bakın, tabii teknoloji yok, tıp ilerlememiş, modern tıp yok vesaire ama o dönemlerde de bu kadar kırılmalar olmuştu. Çok büyük kırılmalar olmuştu. Şu an modern tıpla biz bu pandemiyi nasıl alt edebileceğimizi biliyoruz. Sosyal medya üzerinden bilgiler gelebiliyor. Tabii kirli bilgiler de var sizin az önce aktardığınız gibi. O kirli bilgiler dışında gerçek bilgiler de ortaya çıkmakta. Şimdi yaklaşık on yıl süren bu Galen salgınında yedi ila on beş milyon kişinin hayatını kaybettiği söyleniyor ve aynı zamanda bu imparatorluğun çöküşü demekti. Bakın, imparatorlukları çökerten pandemiler olmuş. Çağ, resmen çağı kapatıp yeni çağ açmış diyebiliriz resmen. Justinian vebası oldu. Biliyorsunuz Mısır'dan, oradan Suriye, Suriye'den de Anadolu'ya ulaştığı söylendi Eren Bey. Ve bu Justinian İstanbul'a, Konstantinopol'a tüm girişler çıkışlar kapattıysa da salgın, e, bu hastalık askeri birliklerin şehre getirdiği malzemeler arasında yer alan fareler vasıtasıyla tüm şehre yayılmıştı.
Evet.
Ve baktığımız zaman günde birkaç yüz olan ölü sayısı kısa süre sonra günde binlere ulaştı. Ve mezar yerleri dolunca ölüler denize atıldığı bildirilmiş ve nüfusunun da yüzde kırkını kaybetmiş. Bakın bu da büyük bir pandemidir.
Çok büyük.
Ve, e, ve milattan sonra beş yüz kırk bir yılında Eren Bey patlak veren Justinian vebasının yirmi beş milyona yakın insanın hayatına mal olduğu düşünülüyor. Şimdi aynı zamanda bir durum daha var burada. Bilim insanları salgını çağdaş, yani daha güncel tarihçilerin düşündüğünün aksine Mısır değil, Asya kökenli olduğunu iddia ediyor. Bakın bu, şimdi bu iddialara baktığımız zaman, D N A analizlerine baktığımız zaman gerçekten ne kadar büyük bir olgu olduğunu, ne kadar sıkıntılı olduğunu görüyoruz. Çünkü bu vebada şöyle bir durum var, bu salgında şöyle bir durum var. Bir biyolojik silah olarak atların kullanıldığı düşünülüyor.
Nasıl Çin hükümeti Trump'ın askerlerini göndererek Wuhan bölgesinde ve o bölgede bu korona e, virüsünü Covid on dokuz yaydığını düşünmüşse, bakın yüzyıllarca önce yapılmış olan bir e, araştırmada, çalışmada ve salgın bildiriminde de bir biyolojik silah olarak atların kullanıldığı düşünülmüş. Şimdi araştırmanın yazarı e, Peter Damgaard diyor ki, incelediğimiz şuşu, yani suşu üzerinde milattan sonra yaklaşık iki yüze, yani Justinian vebasının Avrupa'ya alt üst etmesinden birkaç yüzyıl öncesine dayanıyor diyor. Bakın bilim insanları bunu çalışıyor. Ve diyorlar ki yoğun ticaret çok muhtemel bir etmendi ve bunun üzerine yapılan çalışmalarda atlar üzerinden, yani hastalıklı atlar üzerinden bu bilgilerin geldiği ve bunu su kaynaklarına atıp kirletip bir veba haline getirdiği, bir salgın haline getirildiği konuşuluyor.
Evet.
Bakın bu yayın on Mayıs iki bin on sekiz yılında yapılmış. Düşünebiliyor musunuz?
Bu on sekiz hocam on sekizinci yüzyılda, yani işte e, şeyde on sekizinci yüzyılda diyorum, Hicri on sekizde e, altı yüz otuz dokuz yılına denk geliyor.
Evet.
Amvas salgını var. Hatta işte o Hazreti Ömer radıyallahu anh orada talimatlar veriyor o Amvas vebasından dolayı.
Evet.
Salgın da ismini Filistin'deki bir köyden alıyor.
Evet.
Orada da benzer şeyler oluyor.
Evet.
Salgının sonunda artık çok fazla insan ölünce İslam tarihinde siyasi modeller değişiyor bölgede. Devletlerin yapıları değişiyor. Sırf bir vebanın sonucunda yani.
Evet. Evet. Evet, evet Eren Bey. Şimdi bu pandemiler çok önemli. Şimdi yayınımızın sonunda bunu da tartışacağız. Artık Covid on dokuzdan sonra dünyadaki birçok düzen değişecek gerçekten.
Evet.
Bununla ilgili sosyal medyada bir paylaşım da yapmıştım. Belki size ulaştırmışlardır arkadaşlarımız. E, rejimiz eğer elindeyse bunu yansıtabilir. Yayının sonunda konuşacağız. Artık Covid on dokuzdan sonra gerçekten dünyada birçok taş yerinden oynadı.
Elbette. Değişecek tabii ki. Siyasi yapılar değişecek. Ondan sonra bu meseleye yaklaşım biçimlerimiz değişecek ama bizim e, sırayla gitmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, şimdi bugün şu an itibariyle bizim bütün motivasyonumuz bir salgın farkındalığı oluşturmak.
Tabii ki.
Çünkü bu meseleyle ilgili olan özellikle de çiçek hastalığının salgının dünyada yenilmesinde çok ciddi rolü olan Larry isimli bir profesör, çok yaşlı şu anda. O bir üç kelime söylüyor. Dedi ki ben dünyadaki bütün salgın bölgelerini gezdim. Yaklaşık onlarca salgın inceledim ve onlarca salgında ilaç, tıp ve sosyolojisinde bunu araştırmalar yaptım. Üç kelimeye odaklanmanızı rica ediyorum dedi. Üç salgın dedi, üç kelimeyle yeniliyor. Birinci kelime temizlik, ikinci kelime dikkat, üçüncü kelime farkındalık. Ve dedi salgının olma sebebi de yine dedi dikkatsizlik, pislik ve dedi farkında olmama hali dedi. Siz katıl, Katılıyor musunuz hocam buna tarihsel süreç açısından bakınca?
Tabii ki baktığımız zaman katılıyoruz çünkü şimdi e, sırayla gittiğimiz zaman doğru söylüyorsun. Çiçek hastalığı tüm dünyada eradike, yani tamamen e, yok edilmiştir. Fakat çocuk felci ve diğer e, göçmenler ve mültecilerin getirmiş olduğu şu an bunu da yaşıyoruz. Ve bunları da görüyoruz gerçekten.
Evet.
Ve çok önemli konular baktığımız zaman bunlar. Diğer salgınlara baktığımız zaman aslında Eren Bey bu algı oluşurken çok önemli gerçekten. Diğer salgınlara da baktığımız zaman e, sekiz on tane büyük pandemiyi görüyoruz aslında Eren Bey. sekiz on tane büyük pandemiden sonra bi- bi- biyolojik silah mıdır değil midir tartışmış bilim insanlar ve Osmanlı'yı Osmanlı döneminde gerçekten yıpratan bazı e, durumlar da olmuş. Mesela Birinci Dünya Savaşı sırasındaki tifüs salgını. bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında tifüs bakterisini taşıyan bitlerin neden olduğu salgın savaşın beraberinde getirdiği bir olguydu. Bakın sanılanın aksine aslında insanlar savaşlardan çok salgın hastalıklardan öldü. E şimdi bunları da tartışmamız gerekiyor aslında. Çünkü tarihi veriler var. Örneğin bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altı Kırım Savaşı'nda çatışmada ölenlerin sayısı o günkü tarihi kayıtlarda yirmi binken hastalıktan ölenlerin sayısı yetmiş beş bindir. Yaklaşık üç buçuk katıdır. Ve benzer şekilde bin dokuz yüz yirmi bir bin dokuz yüz yirmi iki Kurtuluş Savaşı'nda da çarpışmada ölenlerin sayısı dokuz bin yüz altmış yedi iken bu hastalıktan, hastalıklardan ölenlerin sayısı ise yirmi iki bin altı yüz doksandı. Bakın az önce sizin bilim insanının söylediği farkındalık, temizlik, hijyen ve diğer konular gerçekten ne kadar önemli olduğunu, özellikle savaş anında ne kadar önemli olduğunu görmekteyiz. Şu anda dünya aslında bir ekonomik savaşta Eren Bey. Biz de bir ekonomik savaşın içerisinde olduğumuz için yine bu konulara dikkat çekmemiz gerekiyor. Bu konuları görmemiz gerekiyor.
Evet. Evet hocam, e, ekonomik savaş, ekonomik boyutu da var bu meseleniz dediniz de onun önemine binaen evet dedim. Yani bu işin bir de ekonomik tarafı var. Zaten salgınla mücadelede dünyadaki bütün devletlerin, bütün hükümetlerin, bütün uyarıyı yapan uzmanların birazcık o uyarıların dikkate alınmamasının sebebi şu. Çünkü her uyarı için peki nasıl para kazanacağız cevabı duyuluyor dünyanın her yerinde. Evden çıkma. Tamam da nasıl para kazanacağız? Evden çıkma. Tamam da taksitleri nasıl ödeyeceğiz? Evden çıkma. Tamam da parayı nereden bulacağız? Sorusu dünyadaki bütün devletlerin en çok karşılaştığı soru. Dolayısıyla mahvolmuş durumda zaten dünya ekonomisi. Ama e, Dünya Sağlık Örgütü'nün söylediğini söyleyeyim, belki sizin açınızdan de şeyi vardır. Dünya Sağlık, e, özür dilerim, I M F bugün açık, dün açıklama yaptı. I M F diyor ki, I M F Başkanı, çok büyük bir küresel resesyon geliyor. Doğru. Acayip büyük iflaslarla karşılaşacağız. Doğru. Zarar edeceğiz. Borsalar, şunlar bunlar, bir sürü servet kaybolacak. Doğru. Ama üç ay sonra her şey eski haline döner diyor. Siz ne diyorsunuz buna?
Nedeni şu, çünkü bin dokuz yüz on sekiz İspanyol gribi salgınında gerçekten, e, yapılan çalışmalara baktığımız zaman komple teorileri vardı. Ve aynı zamanda ırkçılık ortaya çıkmıştı.
Ah.
Hatta Almanların U-botlar tarafından getirdiği, düşünün. Almanların U-botlar tarafından getirildiği. O zaman geleneksel medya var, yeni medya yok, sosyal medya yok. Orada örgütlemeleri, yani içine kapanmayı virüs üzerinden, salgın üzerinden, Alman düşmanlığı üzerinden getirmişler. Bakınız. Gerçekten çok önemli. Şu an I M F'nin yaptığı da aslında bu ekonomik savaşları körüklemek değil. Nelerin olabileceğini gördükleri için, kestirebildikleri için bakın artık bu işin zengini fakiri kalmadı.
Ya.
Farkındaysanız. Artık villaların ya da Ferrari'lerin, araçların herhangi bir önemi kalmadı.
Aynen öyle.
Salgın hastalık gösterdi. Hepimiz eşitiz. Ve bu salgına yakalandığımız zaman altmış beş yaş üstü için hepimizde hemen hemen aynı oranlar var. altmış beş yaş altı, altmış yaş altı için hepimiz için risk hemen hemen aynı. Yeni bir dünya düzeni kuruluyor aslında baktığınız zaman. Ve her yüzyılda bir böyle büyük pandemiler görülmüş. Ve her yüzyılda bir dünyanın çehresi değişmiş. Ekonomik zeminlerin değiştiğini görebiliyoruz şu an Eren Bey, farkındaysanız eğer.
Evet, evet, aynen öyle.
İlerleyen zamanlarda konuşacağız mesela İtalya konusu. Bakın Avrupa Birliği'nde İtalya aslında ulusçuluğun ve diğer alanların nasıl değiştiğini gösterdi. Bakın hem Çin hem Rusya İtalya'nın yanında yer alarak Avrupa Birliği'ne yapılan serzenişte bile ne kadar kutuplaşmanın gerileceğini gösterdi farkındaysanız eğer.
Evet.
Büyük ihtimalle Covid
İtalyan medyası salgının ilk günlerinde bu bir Fransız oyunu, Fransızlar bizden nefret ediyor. İtalyanların içine kapanmasını istiyor. O yüzden de biraz abartıyorlar, dedikodu yapıyorlar diyorlardı. Öyle Fransız oyunu falan değilmiş yani.
maalesef önlemler şekilde.
Bu bayağı gerçek bir salgınmış. Onu biraz geç anladılar. Şimdi de bedelini ödüyorlar.
Şimdi Eren Bey, geç anlayanların bedellerini ödediğini şöyle görüyoruz. İngiliz okulları kapatmamıştı biliyorsunuz, tatil etmedi.
Evet.
Fakat dün yaptı. Hatta İngilizler doğal seçilim olsun, işte yaşlılarımızı kaybetsek de bizim için çok önemli değil. Ekonomi daha önemli. Yoğun bakımlara almaya gerek yok.
Aynen öyle.
Yoğun bakım yataklarımız önemli değil. Fakat biz şunu unuttuk. Biz insanız. İnsanı insanı yapan en önemli özelliklerden biri empati kurmasıdır. Karşındakinin yerine koyabilmektir. Ve merhametliyiz. Bakın biz merhametli insan.
Evet. Peki hocam şunu söylediniz ya siz bize, hani dünyada köklü değişiklikler olacak, her virüste olduğu gibi bunda da olacak diye.
Yaşlarımıza Evet.
Bakın mesela belki katılır mısınız, bir örnekleri verelim şimdi size. Eski Birleşmiş Milletler diplomatı diyor ki korona sonrası Çin merkezli bir küreselleşme yaşayacağız diyor. John Allen var, A B D'li general.
Evet.
O da diyor ki koronanın tarihi zafer elde edenler tarafından yazılacak diyor. Hani sanki bir ikinci Dünya Savaşı var. Kim yenerse o kazanır. Eyvah Ruslar yendi Almanları gibi görünüyor. Hadi bakalım Japonya'ya iki atom bombası atalım da bu ikinci Dünya Savaşı'ndan sonraki dünyada söz sahibi olalım durumu yaşarız diyor. Yani ben öyle yorumladım. O diyor ki koronanın tarihini zafer elde edenler yazacak diyor John Allen. Mesela Richard Haass var. Bu da emekli bir diplomat. Diyor ki korona sonrası daha fazla başarısız devlet göreceğiz diyor.
Ee, John Ikenberry var efendim, uluslararası ilişkiler profesörü.
Evet.
Korona anti küreselleşmecileri, Çin'e yönelik şahinleri ve milliyetçileri güçlendirecek diyor. Ayrıca büyük güç rekabetini daha da derinleştirecek diyor. Stephen Walt var efendim, uluslararası ilişkiler profesörü, o da başka bir şey söylüyor. Diyor ki devlet güçlenecek, milliyetçilik konsolide olacak ki oluyor şu anda, görüyoruz. Kriz batıdan doğuya sürmekte olan göç kaymasını hızlandıracak.
Evet.
Kriz dünyayı daha az açık ve daha az özgür hale getirecek diyor. Ve Robin Niblett var efendim. Diyor ki korona hükümetleri, şirketleri ve toplumları uzamış bir ekonomik izolasyonla mücadele etmek için kapasiteleri güçlendirmeye itecek. Bu bildiğimiz küreselleşmenin sonu anlamına geliyor diyor. Ve en sonda İbrahim Kalın var efendim. Cumhurbaşkanlığı sözcüsü İbrahim Kalın. Onu da okuyalım. Diyor ki İbrahim Kalın, bir miladın ortasındayız. Bir büyük kırılma noktasının içinden geçiyoruz. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyor. Yani şu anda altı analiz okuduk, uluslararası analiz aynısını söylüyor. Bir kırılma olacak ve hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyor. Ama önce bu fırtınayı atlatalım. Salgını durduralım.
Evet.
Virüsten daha akıllı ve güçlü olduğumuzu gösterelim. Kendimizi ve etrafımızdaki koruyalım. Daha sonra bu işlere bakarız diyor. Şimdi bu altı tane analiz, uluslararası konuda uzman analizcinin görüşleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten milliyetçilik yükselecek, küreselleşmenin sonu gelecek gibi durumlar var mı hocam virüsten sonraki dünyada?
Bir antropolog aynı zamanda hem bürokratik e, çalışmalar içerisinde yer alıyorum hem de aynı zamanda bir sendikanın genel başkanlığını yapıyorum. Bir ayağımız siyasette olduğu için. Dilerseniz reji eğer benim üç gün önce e, Facebook ve Twitter hesabımdan yapmış olduğum açıklamanın görüntüsünü koyabilirse ben iletmiştim. Onun üzerinden gidersek çok daha akıcı olabileceğini düşünüyorum. Bu beyefendilerin, bu ilgili kişilerin yapmış olduğu açıklamalardan yaklaşık bir veya iki gün önceydi. Ben bir açıklama yapmıştım e, Eren Bey.
Buyurun.
Ve şöyle açıklama yaptım. Koronavirüs, Covid on dokuzdan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedim. Akıl ve bilimi önceleyen siyasi akımlar itibar görecek, hamasi söylemlerle toplumu yönlendirme dönemi bitecek. Nasıl oldu biliyor musunuz? İşte Almanya ve aynı zamanda İngiltere örneği. Almanya asla hamasi davranmadı. Siyasi akımlar itibar görmesi bakımından bilimi önceledi. Fakat İngiltere hiçbir şey olmaz dedi. İtalya ise vatandaşlarının yapmış olduğu güneye doğru akımdan dolayı, tatil akımından dolayı maalesef virüse en fazla zayiat veren ülkelerden biri oldu. Diğer maddeye geçelim. Sosyal devletin önemi ortaya çıktı. Sadece bireyi değil, sosyal devlet içinde toplumu önceleyen siyasi politikalarda önemini artıracak.
İşte biz bunu yaptık. Yaşlılarımızı önemsedik ve dün Sağlık Bakanımızın yaptığı açıklama ile gençlerimizin de ne kadar risk grubunda olduğunu, taşıyıcı olarak risk grubunda olduğunu, hayatını kaybedenler bakımından oranlarının çok düşük olduğunu, ancak sadece yaşlılarımızın değil, gençlerimizin de önlem alması gerektiğini ve kendi o halinizi ilan edin diyerek de bunu belirtmiş olduk. Bakın çok önemli konu.
Çok güzel tarif. Herkesin, her vatandaşın kendi evinde kendi o halini ilan etmesi lazım, değil mi?
Sosyal izolasyon şart.
Çok önemli, çok önemli.
Şimdi e, Eren Bey makalelerde
Bu, bu şu ana kadar ben bunu tarif etmenin yolunu arıyordum da bulamıyordum. Tamam, bu özet tarif ediyor. Herkes kendi evinde kendi o halini ilan etsin.
tabii
Şahane tarif.
bu kadar.
Niye bekliyorsunuz devletten sokağa çıkma yasağı?
Bu kadar. Bu kadar. Çünkü sosyal izolasyon dediğimiz kavram,
Ya devlet sokağa çıkma yasağı ilan etsin diyor, sokaktan yazıyor bir de.
ya nedeni şu, sokağa çıkma ilan etmenin nedeni şu aslında, vatandaşlarımızın bir farkındalığı oluşmadı. Maalesef bizim en büyük eksiğimiz şu an Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yaptığı bütün çalışmaları öteleyen, önceleyen, perdeleyen bir şey var. Farkındalığımız yok. Dün bir alışveriş yaptık. Evde kal çağrısına uyuyoruz tabii biz akademisyenler de elimizden geldiğince. Dün bir alışveriş yaptık. Bir kardeşimiz e, damacana su getirdi fakat ne eldiven var ne de maske var. Bu kardeşimiz aynı zamanda benden para aldı ve para alışverişinde bulundu. Şimdi bu farkındalığı oluşturmasak bu kardeşimiz kendi evine, iş yerine ve aynı zamanda yüzlerce eve gidiyor bakın bu arkadaşlarımız, bu kardeşlerimiz. Bu virüsü dağıttıkları zaman işte o zaman devletimizin aldığı bütün önlemler boşa gidebilir. Bakın Almanya'nın bir çağrısı oldu. Toplumumuzda minimum yüzde kırk, maksimum yüzde altmış enfekte vatandaşımız olacaktır. Bizim önceliğimiz şudur. Biz yoğun bakımlarda modern tıp bakımından onların tedavi edilmesi konusunda biraz çanı şu şekilde değil de şöyle yapalım diyorlar. Nedeni şu, eğer bu Gauss eğrisi çok yüksek olmazsa herkes on dört gün boyunca enfeksiyondan karantina altına alınabilecek, bakımı yapılacak ve iyileştiği zaman, sağaltıcıdır çünkü, iyileştiği zaman tekrar evine gönderilebilecek. Bakın Türkiye Cumhuriyeti'nin de bunu yapması lazım. O E C D ülkeleri içerisinde özel ve devlet üniversitelerimizin tamamı pandemi hastaneleri olduğu yerinde bir karardı. Biz birinciyiz. Şu an birinci olduğumuz halde yayılım hızını düşürmemiz için devletimiz bize uyarılarda bulunurken bizim bu uyarılara riayet etmemiz lazım. Ama hala farkındalığımız yok.
Çok önemli.
Gençlerimiz hala geziyor. Biz sadece bu işi yaşlarımızın üzerine atarak kurtulamayız. Çünkü yaşlılarımız için devletimiz onların can güvenliği için evde kalmalarını istiyor.
Ya.
Ama gençlerimiz dağıtıcı. Özellikle çocuklarımız için atılan adım çok çok değerliydi. Çünkü en iyi dağıtıcı ve sosyal izolasyonu en az olan çocuklarımızdı. Bakın İtalya, İngiltere'nin yapmış olduğu, yeni attığı adımları biz daha ayın başındayken attık.
Aynen öyle.
Türkiye Cumhuriyeti'nin belki bir eksiği olabilir. O da bu hızlı kitlerin getirilmesi. Belki üç gün önce getirilebilirdi. dört gün önce getirilebilirdi. Bilim Kurulu üyeleri de bunu söylüyor.
Evet.
Bizim tek eksiğimiz bu oldu. Nedeni şu, günlük yirmi bine çıkarsak eğer zaten biz izole ederiz.
Çünkü farkındaysanız eğer yurt dışından gelenlerin temasları, o temasların temasları artık bulunuyor şu an farkındaysanız Eren Bey.
Evet, onun peşine düşmüş durumda devlet.
Hala kendi içimizden yok.
Aynen öyle.
Evet, hala kendi
İkinci dalgayı, ikinci daireyi arıyor şu anda.
büyük bir ihtimalle ikinci daireyi de bulduğumuz zaman, o daireyi kapattığımız an, izole ettiğimiz an en az zayiatla atlatabiliriz. O yüzden bu hafta çok önemli.
İnşallah hocam.
Bu iki hafta çok önemli.
Evet.
Şimdi tekrar baktığımız zaman, geri döndüğümüz zaman uyarılara, başta sağlık olmak üzere eğitimle devlet güvencesinde olmasının önemi ortaya çıktı. Sosyal devletin de önemi daha fazla kavranacak. Bakın sosyal devlet kavramı.
Kavranacak. Evet. Evet. Çok aynen öyle.
Kavradık şu an farkındaysanız ya. Toplum olarak kavradık bunu Eren Bey. Niye? Çünkü devletimiz zaten yatırımları yapıyor.
Peki.
Çin'den bir milyon aşı getirildi, ilaçlar getirildi. Bunlar çok değerli çalışmalar ve en önemlisi virüs bizi biz yapan değerdir. Yani insanlığın ihtiyaçlarını da değiştirecektir. Birlikte başaracağız. Allah devletimize güç versin diyorum Eren Bey.
Amin. Çok teşekkür ederiz. Hocam değerli katkılarınızdan dolayı ben kişisel olarak da çok merak ediyordum antropoloji çerçevesinde nasıl görünüyor ve bunu da seyircilerimize sizin sayenizde aktarabildik. Teşekkür ediyoruz değerli katkılarınızdan dolayı. Sağ olunuz, var olunuz efendim.
İyi yayınlar efendim.
İyi yayın. Teşekkür ederim. Ve doktor